Merhaba millet. Ee, bir başka e, Europa Universalis dört videosuyla beraberiz. Hollanda olarak oyunumuza devam etmekteyiz. Ee, en son ne yapmıştık? Friesland'ı ele geçirmiştik ve Avusturya ile müttefik olmuştuk. Aynı zamanda da Burgundy ile de ilişkilerimizi iyileştirmiştik. Gördüğünüz gibi e, Münster'in yanında savaşa katılmamam iyi oldu. Neden iyi oldu derseniz, e, Münster'le savaşa giren sadece bir müttefiği vardı. O da Magdeburg'tu. İkisi birlikte toplam üç devlete karşı, hatta dört devlete karşı savaşmak zorundaydı. Şansımız yoktu herhangi bir şekilde. O yüzden savaşa katılmadım. Bu bana eksi prestije mal oldu ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Ee, Liège benden müttefiklik istemiş. İstemiş, iyi de hoş etmiş. Fakat olmaz. Çünkü Burgundy kendisiyle problemli. Ee, ama Burgundy benim için şu an büyük bir problem arkadaşlar. Burgundy'nin silinmesi lazım topraklarının. Yani yok olması lazım Burgundy'nin. Ee, oyun bazılarına sıkıcı gelir, bazılarına eğlenceli gelir. Ama bence eğlenceli bir oyun. Hoş bir oyun. Boş zamanlarınızda çok e, stresli oyunlar oynamak istemiyorsanız ve sadece böyle uzaktan seyrederek oynamak istiyorsanız bir oyuna makul bir oyun. Ama dediğim gibi ilk başladığınızda kesinlikle e, daha önce denemiştim bunu. Ufak ülkeler seçmeyin. İngiltere'yi seçin, Polonya'yı seçin, Osmanlı'yı seçin, güçlü ülkeler seçin ki kolayca oyunun mekaniğini e, yenilmeden, ezilmeden çözebilirsiniz. Daha sonraları bu şekilde ufak ülkelere geçin. Örneğin ben şu an aslında şu anki görevimiz neymiş onu da unutmuştum. Manpower'ımızın rezerve ihtiyacı varmış. yüzde doksanı. Yani benim şu an on bin, bin yüz kişiye daha ihtiyacım var. Aylık yüz artıyor. on bir ay lazım. Yaklaşık bu görevin bitmesine. E, matematiği doğru yaptıysak eğer. Evet. Burgundy galiba barış anlaşmasını imzaladı.
Evet. Bu galiba savaşta kazandı. Ama e, toprak kaybetmedi İngiltere, herhangi bir toprağı kaybetmedi. Büyük ihtimal White Peace oldu. Tam o an seyredemedim. White Peace nedir diyorsanız, White Peace beyaz barış. Beyaz barış kimse bir şey kazanmıyor ya da kaybetmiyor yani. O şekilde bir barış türü. Evet. Avusturya Kırım'la savaş halinde ama neden? Fransa da orada. Ama neden? Heh, Cenevizler. Cenevizler Avusturya ile ve Fransa ile müttefik büyük ihtimalle. Yok, sadece Avusturya demiş. Ama Fransa niye savaşa katılmış ben onu anlamadım. Fransa niye, niye savaşta? Kimle müttefik ki? Avrupa devletleri için bu devletler zor devletler değil ama çok uzaklara gitmişler. Ülkelerini savunmasız bırakmışlar. Gördüğünüz gibi koskoca Avusturya'da bir kabile asker yok desek yalan olur. iki bin askerleri var ama iki bin asker hiçbir şey. Evet. Görevimizin bitmesini bekliyoruz. Ayrıca bir daha müttefik edinmiş. Bakalım. Westfrizya'yı haritadan sil diyor. Verden ve Gelre ile müttefik kendisi. Eğer görevi kabul edelim biz en iyisi. Alalım. Şimdi ben West Friesland'da savaş açsam. Hmm. Verden gelmiyor, Gelre geliyor ama dediğim gibi on bir bin kişiler. on bir bin kişiyle savaşabilir miyim? Diyelim ki savaşabilirim. Osnabrück tamam, buradan saldırsam. Hmm, zamanım yetecek mi? Şu an onu düşünüyorum. Asker, paralı asker basabilirim.
Paralı asker basabilirim. Paralı asker basacağım savaştan önce. Eğer ki e, olabildiğince hızlı bir biçimde East Frisia'daki birlikleri yok edebilirsem bu iş tamam. Ve Verden'de savaşa girmeden benim aslında Hansa'yı müttefik edinmem gayet mantıklı bir seçim olur ama Hansa beni çok sevmiyor. Ben Hansa ile bir müttefik olayım. Ee, ordu morali tamamen artsın ve onların da bir teknolojilerine bakalım savaştan önce dört olmuştu. Savaşı başlatıyorum. Büyük ihtimal kazanamayacağım savaş olabilir. Ha, Brunswick aslında savaş da bana yardımcı olabilir. Brunswick düşünüyorum şu an. Westfriesian düşmanları kimlermiş ya? Münster, Oldenburg, Utrecht. Aa, aslında Oldenburg'u kendime müttefik etmem çok mantıklı olur. Ama kabul etmiyor. Kabul etmiyor. Neden etmiyor? Şimdi açıkçası korkuyorum. Şimdilik bir Brunswick'le müttefiklik anlaşması imzaladım. Ama Brunswick gelmek istemiyor. Aa, keşke onu da bir baksaydım. Sen peki, sen gelmek ister misin? Sen de müttefik olduk ama. Evet, Konuş geliyor. Brunswick'le müttefikliğimi bozacağım. Çabuk çabuk bozmam lazım. Şimdi beni savaşa falan çağırır. Tamam. Hadi bakalım. Savaş başlasın. Hadi hadi yetiş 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 yetiş. Yetişmen lazım, yetişmen lazım. Yetişmen lazım. Yetişmezsen evet tamam. Evet.
Gelre'ye gidiyorlar. Yeni ay. Hadi hadi lütfen yetiş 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 yetiş. Takip et, takip et. Bu şekilde, evet evet. Evet, tamam. Büyük ihtimal bizde. Evet arkadaşlar. Savaşı yenmiş bulunmaktayız. <laughs> Ee, Collins sağ olsun. Savaşı yendik. Bu Burgundy müttefik oldu ama en azından ben şu an Gelre ile kişisel bir savaşta değilim. Ee, ben Burgundy ile birazcık ilişkilerimi iyileştireyim bu arada. Kızmasın bana. Paralı askerlere ihtiyaç kalmadı artık. Teşekkürler paralı askerler. Size paramparça ederim artık. Ee, sen buraya git. Burayı başkası kuşatmasın. Evet, savaşı yendik. Dediğim gibi müttefikler önemli. Ee, müttefikler önemli. Doğru. Ha, yeni bir o özellik eklemişler oyuna. Oyunda e, ene, düşman bölgesine yakınsa ya da düşman bölgesine yakınsa işte düşman bölgesine ya da düşman askerlerine yakınsa e, birliklerinizi parçalayamıyorsunuz. Bu tür bir özellik eklemişler. Çok saçma olmuş açıkçası yani. Evet, e, savaş bu şekilde devam edecek ve eminim ki Bremen savaşa katılmayacak çünkü görüyor ki müttefikleri yeniliyor. Ama Collins'e gerçekten teşekkür ediyorum. Yani yapay zeka da düzgün çalıştı ve bana gerçekten yardımcı oldu. Yani bazı yapay zekalar var. Ben o savaşı tek başıma yapayım, adam bana yardıma gelmez. Çok saçma bir biçimde ama bu yapay zeka geldi. Sağ olsun <laughs> artık. Ticaret gemimiz hazır. İngiliz kanalına yollayalım. sıfır nokta sıfır üç altında, altında gelsin artık, yapacak bir şey yok. Fakirlik. Ee, Gelre'yi kuşattık mı? Gelre toprağına almam uygun olmayacak büyük ihtimalle. Neden derseniz, e, çünkü savaşa giriş amacım Gelre toprağını almak değildi. Fakat Gelre'yi vasalım yapabilirim. Ama dediğim gibi ilk rehber videomu-, videomuzda anlatmıştım. E, Over fazla olursa çevremdekiler bana koalisyona girebilir. Koalisyona girmem demek şu ana kazan-, kadar kazandığım bütün toprak ve bütün paranın, hatta kendi toprağımın bile gitmesi demek olabilir. Ee, bu birliğimi buraya çekiyorum.
Evet. Diyor ki bana, yok ben istemiyorum kardeşim senin şu an bu tür para, para vereyim diyor sana. Ben barış yapman için para vereyim diyor. Ben de olmaz dedim. Ee, Burgundy ile ilişkilerimiz iyi. Bana savaş açması mümkün ama açamayabilir. Bakın gördüğünüz gibi on bir. on bir büyük bir değer. Çevremdeki herkesle ilişkilerimi ağır derecede baltalıyor. O yüzden olmaz. Vasal desek dokuz nokta bir diyor. Bu da çevremdekilerle ilişkimi baltalıyor. Fakat bana küseceklerini sanmıyorum bunun için. Vasal yapacağım kendisini. Parasını alacağım. Parasını almalıyım. Ee, parasını almam için şunların bazılarını düşürmem lazım. Para önemli. Çünkü şu an ilk başlarda fakir bir devletin ileride önemini yitirmeyecek ama çok da önemli olmayacak yani. O kadar da ihtiyacımız olmayacak önemli bir devlet olunca. Hadi bakalım. İnşallah koalisyona girmezler. Şu an geldi benim, e, vasalım. Bir nevi benim köpeğim yani o, o şekilde tabir edebiliriz. E, on üç dakika olmuş videomuzu başlayalım. E, İngiltere'de isyanlar var. Dini isyanlar. Heretik isyanları. Ayrıca East Frisia'nın kuşatması devam ediyor. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi tabii ki de, e, limanlarını kapatmamam oldu. Münster'de isyancılar çıktı. Evet. E, bina inşa edebilirim şu anda. Ki edeceğim de. Bana trade point sağlayacak bu binalar. Ve e, Temple'da, tapınakta inşa edeceğim. Tapınakta bana para sağlayacak. sıfır nokta yirmi civarı. E, toprakların işgali devam ediyor. Tamam. Alalım. Ordumuz şu an açıkçası çok donanımlı bir ordu. Yani kötü olduğu kesinlikle söylenemez. Güçlü bir orduya sahibiz aslında şu anda.
Evet. Neyse, bunlar kendileri halleder. Ee, o yüzden Östfrizya ile bir barış, barış anlaşmasını, barış anlaşmamızı da yapalım. Topraklarını kendi topraklarımıza katalım. Parasını da alalım. Ee, bu şekilde barış anlaşmamızı yollayalım. Evet, topraklarını kendi topraklarımıza sat. Diyeceksiniz ki az önce bir toprak aldın, neden bu kadar az overannexion yedin? Bunun sebebi bu toprağın Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlı olmaması. Ama ben bu toprağı Kutsal Roma Cermen İmparatorluğu'na bağlayacağım. Ama ondan önce bunu yasal olarak kendi toprağım haline getirmem lazım. En başta dediğim gibi. Görevimizi yaptık. Ee, şimdi Gelre ile ilişkilerimizi iyileştirelim. Uzun süredir düşmandık kendisiyle. Bizi birisi düşman ilan etti. Kim ilan etti? Bir bakalım şuradan. Münster bizi düşmanı olarak ilan etmiş. Biz de onu düşman olarak ilan edelim. Ee, Hansa. Hansa ile dost olmayı plan... Aha evet. Hansa benimle kanka olmayı kabul ediyor. Ne mutlu bize. Hansa ile kanka olalım. Hansa güçlü bir devlet. Açıkçası üç tane toprağı var Hansa'nın başlangıçta ama çok güçlü bir devlet Hansa. Çünkü mükemmel derecede ticari gücü olan toprağa sahip. İki tane ticari merkeze sahip, hatta üç tane. Aynı ticaret noktasında ki bu çok büyük değer demek oluyor. Evet, yeni bir archbishop'umuz var. Yönetim konusunda yetenekli, generallik konusunda da yetenekli olduğu söylenebilir. Ee, evet, tapınak inşa edeceğim Friesland kentine. Ee, Friesland'deki isyan olasılığı azalıyor. Umarım isyan çıkmaz. Ve açıkçası ben e, Ostfriesland, yani az önceki aldığım toprağı almak gibi bir planım yoktu. Ama fark ettim ki toprak değersiz bir toprak gerçekten. Bakın iki tane base tax'i var. Gereksiz, güçsüz bir toprak. O yüzden size çok e, bir geliri olmayacak. Ama artısı şu ki önemli bir ticaret noktası. Diğer bir artısı şu ki size asker sağlayacak yani. Toprağın tamamen kontrolünü ele geçirdiğinizde. Yani mesela şu an o toprağın kontrolü tamamen bende değil. Neden? Hem yasal olarak benim değil, hem de isyancılar ve milliyetçiler hala baş gösteriyor yani kentte.
Ee, buradaki isyan, burada isyan çıkabilir yakında. Çıkmamasını umalım. Ticari gücümüz ne durumdaymış bakalım. Evet. Kendimizi geliştirdiğimiz aşikar. Ama dediğim gibi bir Hollanda ya da bir İngiltere değiliz ki Hollanda düzgün oynayamıyor açıkçası. Ee, Fransa ile Burgundy'nin bir savaş yapması açıkçası dileğim. Çünkü Burgundy böylelikle yenilebilir ve parçalara ayrılabilir. Ee, İngiltere'nin güçsüzleşmesi benim için önemli. Çünkü İngiltere, İngiltere'ye karşı bir ticari güç benim için. Yeni asker çıkartabiliyorum. Çıkartalım. Çıkartmak asker her zaman iyidir. Ve bir de, bir de arkadaşlar şundan bahsetmek istiyorum. Askerlerde e, iki tip asker var. Bildiğiniz milli bir ordu. Yani paralı askerler değil. Kendi askerleriniz. Tabii onlara da para veriyorsunuz ama paralı askerlere verdiğiniz kadar değil. Bir de paralı askerler var. Paralı askerlerin artısı ne eksisi ne? Paralı askerler çok kolay üretilebiliyor. Paralı askerler manpower'ınızdan asker götürmüyor. Paralı askerlerin eksisi, paralı askerler çok fazla para götürüyor. Aynı zamanda teknoloji atladığınızda paralı askerler kendini upgrade edemiyor. Onları tamamen yeni paralı asker tutmalısınız onun için. Ee, ayrıca paralı askerler işte kendisini upgrade edemediği için çok uzak topraklara yolladığınız paralı askerleri yok edip onları oraya tekrar uzun mesafeye asker yollamak zorunda kalıyorsunuz ki bu da bir eksi denebilir. Hansa'nın düşmanları kimler? Hansa'nın düşmanı Pomerya, Brunswick, Mecklenburg. Normal. Evet, yeni bir teknoloji açıldı. Bu teknoloji açıldığı için bize idea seçme imkanı verdi. Biz ne ideası seçeceğiz? Biz trade ideası seçeceğiz ilk başta. Ee, şu an idea'nın bir özelliğini açabilirim ama açmayacağım. Neden? Teknolojik teknolojiyi atlamak zorundayım. Çünkü teknolojik anlamda geride kalmışım yüzde beş oranda. Yani bir üst seviyede insanlar var şu an teknolojik anlamda. Fransa mesela çok e, Evet. Diyor ki bana isyan diyor. Ignore them demek yüzde on. Hatta ben şunları bir Sanoma Cermen İmparatorluğu'na bağlayayım. İsyan. E, onlara aldırış etmezsem isyancılara diyorlar ki vergileri düşür diyor. Ayrıca böyle dinsel ve kültürel farklılıklar falan diyor. O yüzden diyor isyan çıkacak diyor. E, onlara aldırmazsam bölgeye isyan olasılığı çıkartacak. Onlara, onlar için vergiyi azaltırsam işte vergi azalacak ama isyan çıkma özelliği azal-, e, düşecek. Ben vergileri azaltacağım. Çünkü bana kazandırdığı herhangi çok toprak, e, çok para yok. E, çok bir eksisi olmayacak yani bana. E, diplomatik anlamda kendimi işte Fransa ile yakın tutuyorum dediğim gibi Burgundy ile yakın tutuyorum. E, ama Burgundy gariptir ki Fransa ile düşman değil. Ama Fransız topraklarını istediğini adım gibi eminim. Ah, istemiyor da. Çok garip. Normalde Burgundy ile Fransa'nın sabahtan akşama kadar kavga etmesi lazımdı. Oldenburg'da ilişkilerimizi iyileştiririz. Peki, kolay. Ara sıra böyle görevleri yapın ki prestijiniz yoksa prestijiniz de artsın. Prestiji arttırmanın en kolay yollarından bir tanesi de bu. Ee, bakın burada base tax'i yüksek olan topraklarda çıkan isyanlar da büyük isyanlar oluyor. Büyük çaplı isyanlar oluyor sayı bakımından. O yüzden bu tür topraklarda isyan çıkmamasına daha çok dikkat etmenizi öneriyorum. Şu an yüzde sıfır nokta üçe kadar düşmüş benim isyan olasılığım burada ama bunun sıfır olması lazım isyan çıkması, çıkmaması için. yüzde sıfır nokta sıfır üç bile demek oluyor ki, e, yaklaşık on sene sonra burada isyan çıkar sonuçta demek oluyor. Yani o oranın sıfır olması lazım. Orada eğer isyan çıkmamasına, çıkmamasını istiyorsak. Utrecht'e tapınak kuracağım ki gelirimiz artsın. dokuz bin kişilik bir birliğimiz var. Hepsi piyade. Ekonomimiz toparlandı denebilir. Eskisine göre, yani ilk başladığımıza göre çok çok daha iyi. Ama tabi savaş gemilerimizin bir kısmı yok oldu ama gerek, gerek yok. Yok olabilirler. Yok olan gemilerin ücreti çok düşük.
Dünyanın geri kalanında ne oluyor? Osmanlı Osmanlı bazı beylikleri, Anadolu beyliklerini ele geçirmiş tamamen. Dulkadir ve e, Ramazanoğullarını. Karaman hala duruyor. Eh, Karaman da ele geçiriyor. Güzel. Geçirsin. Çünkü Osmanlı, bakın ilk başlarda şöyle durum var. İlk başlarda mesela Müslüman bir devletle imkanı yok Hristiyan bir devlet müttefik olsun. Ama ilerleyen yıllarda din bu etkisini biraz olsun kaybediyor. Ve mesela ben şu an olamadım, müttefik olamadığım Osmanlı'yla bin yedi yüzlü yıllarda müttefik olabilirim eğer ortak çıkarlarımız olursa. Yeni birlik tipi keşfedilmiş. Ben Man at Arms seçeceğim. Ya da Man at Arms'tan başka bir birlik de seçebilirim. İyice bir engelle, e, incelemem lazım. Carlonian Infantry'yi seçmek daha mantıklı gibi duruyor. Çünkü savunma morali çok daha fazla. Ha, o saldırı morali çok daha fazla. Hmm. Diyor ki şimdi bu, bu seçeneği seçersem bana para kaybı nasip olacak. Bunu seçersem bir stability kaybettirecek. Stability'nin bana verdiği artılar isyanı önlüyor tabii ki de. Para kaybedeceğim. Önemli değil, borç çekeriz. Ne kadar çekecek? yirmi dört altın. Avusturya savaş açtı. Ugrina. Ugrina'da galiba hak iddia ediyor. Evet, hak iddia ediyor. Avusturya ilk kez bu kadar barbarca oynuyor bu oyunu. Normalde bu kadar oynamazdı. Ee, aslında İtalya'dan Floransa devletini de oynamayı düşünüyordum. Ama baktım bu daha bir hoş duruyor. Bunu oynayayım dedim. İtalya'da oynarsanız koloni konusunda biraz sıkıntı çekebilirsiniz. Orasını belirtmek gerek. Video kaç dakika olmuş? Video yirmi altı dakika olmuş. Bu videoyu iki part halinde koyabilirim. Ee, bu videoyu galiba iki part halinde koyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.